Bu kitaba ne oluyor? La bu nasıl bir kitapmış? Ya küçük, büyük hiçbir şey bırakmamış. Yani dünyadaki her şeyi bunun içinde kaydetmiş diye müthiş bir şaşkınlık geçirecekler. Şok yaşayacaklar. Ya veyletena, bize yazıklar olsun, vah bize diye kendi kendilerini kınarlar. Büyük bir dehşet ve korkuya kapılırlar. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Sen kendi elinle yaptın bunları. Kafir olarak geldiysen kendi elinle geldin. Kimse seni zorla kafir yapmadı. Günah işlediysen, müminsen, o günah işlerken kimse zorla günah işlettirmedi. Namazı kılmadıysan başına silah dayayıp da namaz kılma diyen olmadı sana. Sen bütün sıkıntın nefsinleydi. Nefsine uydun, şeytana uydun, çevrene uydun, arkadaşına uydun. Ey insan, ey insanoğlu, kerim olan, ikram sahibi olan Rabbine karşı seni azdıran nedir? Niçin azgınlık ediyorsun? Muhakkak insanoğlu nankördür. Yani Rabbine karşı nankörlük ediyor ya. Sana karşı, karşı nankörlük